Herkeslere günaydın, uyandık. Şöyle e, geçen günden kalma bir börek içim vardı birazcık yine. Ispanaklı, peynirli. Evet, onu şöyle hemen sardım. Böyle çok az yağda kızartıyorum. Ondan sonra birkaç tane de şey arttı şey sardım. Peynirli. Şimdi onları da atacağım. Böyle güzelce kızarsın. Sonra da çayımızı koyduk burada. Sonra da kahvaltıyı hazırlayalım. Şimdi şöyle de biraz e, omlet çırptım. Peynirli. Onu atacağım hemen. O pişsin. Ocağım gördüğünüz gibi <laughs> berbat oldu çünkü o peynirli börekler çok sıçradı. Her yer yağ şu an. Neyse şu kahvaltımızı yapalım da bir inşallah ondan sonra. Evet, omletim de böyle gayet güzel pişti, kabardı. Gördüğünüz gibi kalınlığa bakın, börek gibi oldu valla. Mis gibi. Hadi bakalım. Evet, biz soframızı hazırladık. Afiyet olsun şimdi bizlere.
Bu da bal.
Her Allah kimsenin de sofrasını boş koymasın. Allah herkese çok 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 daha fazlasını nasip etsin. Hadi afiyet olsun bize.
Evet.
Onu bulabiliyor muyuz?
Evet, ben şimdi e, sabah kalktık. Kahvaltıdan sonra şeye gittik. Kahvaltıdan sonra arkadaşıma gittim. Pardon, kahvaltıdan sonra hastaneye gittik. Sonuçlarımız vardı. Kızımın, onları aldım. Allah'ıma binlerce şükür olsun. İyi çıktı sonuçlarımız. Yani iyi derken kötü bir şey çıkmadı. Yani enfeksiyon çıktı. <clears throat> Hayırlısıyla o da geçer inşallah. Ee, şimdi de Tuğba'ya geldik. Böyle o günkü arkadaşım görmüşsünüz. Onun evindeyiz şimdi de. Böyle mis gibi mutfağı. Hatta daha sonra inşallah ev geldiğimde onun böyle detaylı ev turunu çekmek istiyorum. Çok güzel çünkü çok zevkli yaptırdı. Herkesin evde fikir olur. Ee, öyle yani şimdi buradayız işte. Birkaç böyle bir şeyler atıştırdık. Şimdi de kahve yapıyor Tuğba bize böyle. <laughs>
Evet, kahvelerimiz hazır.
Evet. <laughs> Çocuklar bağırışıyor her zamanki gibi. Bak Allah'ım, ben bir bakayım. Ben bir bakayım onlara.
Geliyorum.
Hayır, gelmeyecek.
Neredesiniz?
Gelmeyecek.
Ne oldu? Dur.
Ya anne sen boyadı.
Aliye, bir şey bir şey söyleyebilir miyim? Harika duruyor, dekor gibi durmuş. Onu biz oraya...
Hayır, Aybars boyadı.
Tamam, Aybars yapmış ama biz bunu böyle kalp yaparız, kalbe çeviririz. Tamam mı seninkini?
Evet anneciğim.
Öyle yaparsan seninkini alırım. Tamam mı? Heh. Ali, sen hayır, sen, sen seninkini, Ali onunkini. Sonra ikinize de bakacağım kiminki güzel olmuş, yıldız koymaya geleceğim, tamam mı?
Anne Sen de gel.
Heh. Yıldız koyacağım. Ama onun boyaması yok ki anneciğim.
Ben diyorum.
Tuğba öğretmen sabrıyla her zamanki öğretmenliğini kullanarak <laughs> olayı çözdük.
Olayı çözdük. Aynen.
Aynen. Şimdi kahvelerimizi alalım şöyle. No ses valla.
Aynen.
Şöyle kahvelerimizi de aldık. Mis gibi vallahi oldu Tuğba.
Oh.
E ne oldu bu arabadan heves geçti.
Aynen.
Şimdi Migros'a geldim. Eşim geldi, ben aşağı indim. Ee, birkaç eksiğim vardı gene. Girilmez diyor. Yanlış giriyorum tabii ki. Hep marketlerin çıkışından giriyorum. Size de öyle oluyor mu bilmiyorum vallahi. Girmeye çalışıyorum tabii giremiyorum. Onları alıp ay ne kadar güzel kaktüsler. Harika. Evet, Migros'a girdim. Birkaç ihtiyacım var dediğim gibi. Çok bir şey almayacağım. Birkaç acil eksiklerim var. Öyle onları alıp çıkayım. Hatta şuradan ıslak mendil de alayım. Buranın ıslak mendili çok güzel oluyor ve bakın iki lira. Altlardan. Korkudan altlardan. Gerçi yıkıyorum ama olsun. Canım bir araba alır mısın Murat? Ve şimdi ne alacaktım başka acil? Heh, yağım salçam yok, onlara gideyim. Murat araba getirecek. Hadi Murat. Görüyorsunuz iki litrelik yağ yirmi iki doksan olmuş. Allah'ım Allah'ım. Tamam. Bir tane şunu alayım. Migros'un yağı gayet güzel çıkıyor. Ama çok zamlanmış bir anda ya yağlar. O tamam. Bir de şuradan salça alayım canım. Şuradan bir tane süt alacağım. Belki tatlı yaparım. Ya da ıslak kek yaparım. Ha, yumurta alacağız canım.
Evet, dediğim gibi eşim gelince biz dışarı çıkmıştık. Ee, aslında telefoncuya gitmekti niyetimiz. Dün Doğa'ya bir telefon almıştık işte ama e, biraz saat geç olduğu için aksesuarcıya gidip işte cam falan taktıramamıştık. E, o da çünkü şey e, önemli yani, hani böyle kırılmasın falan diye. Bir an önce dedik bir camını alalım, arkasına bir koruma alalım diye. Ama maalesef ki <laughs> saat biraz geç olduğu için gidemedik. Çünkü e, benim eksiklerim vardı. Yarın e, misafirim gelecek. Yani misafirim derken çok yakın arkadaşlarım. Normalde de görüştüğüm arkadaşlarım. Böyle mesafeli yine e, biraz böyle oturacağız. E, o yüzden de böyle birkaç eksiğimi aldım, hemen geldim. E, A yüz bire gittik ve Migros'a gittik. Şimdi Migros'tan şöyle bir tane süt aldım. Migros'un şu karışık e, meyve suyundan aldım bir paket. Gözüküyor değil mi Doğa? Net. Sonra en önemlisi yağ ve salçam sıfırdı artık, yani dibindeydi, onun için gittim. Migros'un yağında gerçekten kullanıyorum ben. Hiç, hiç böyle bir e, değişik kokusu yok ya da işte böyle çabuk yanma durumu yok. Gayet ve gayet kaliteli. Hatta ne üretiyormuş bunu size söyleyeyim. Çünkü Migros'un kendi ürünlerinin birçoğunu e, iyi firmalar üretiyor. Yani böyle ürettiriyor. Kendi ismini veriyor. Bunu da bakayım. Bir tane de iki kiloluk yağ aldım Migros'tan. Ay, yağlar bu arada abartı abartı yani beş kiloluklar elli beş altmış civarında. Bu da bakın bu iki kiloluklar on sekizde on dokuz liraydı. Şu an yirmi iki doksan, yani yirmi üç lira olmuş. Her şey abartı zamlanmış yine. Bir tane şöyle köftelik bulgur aldım. Köfte derken <laughs> kısırlık yani benim tabirime <laughs> göre. Bir tane şöyle salça aldım Migros'un salçasından. Bir tane şöyle yeşil zeytin aldım. Ee, biberli. Bunu da seviyor çocuklar bazen böyle kahvaltıya. Şöyle bir tane Jus'un çok sevdiğimiz ananas suyunu aldım. Bir tane şu şekilde Migros'un klozet bloğunu aldım. Ben aslında Bref'inkini falan kullanıyordum arkadaşlar ya da Domestos'unkini ama artık gerçekten o kadar abarttılar ki fiyatları on yedi lira, on altı lira böyle fiyatları yani. O yüzden artık vallahi bu sefer Migros'unkini aldım, deneyeceğim. Ya kokusu çok güzel. Okyanus kokusu inşallah güzel çıkar. Yani ne kadar kötü olabilir ki, sonuçta klozete şey yapıyorsunuz. En fazla ömrü bir on gün yani on beş günü bulmuyor bile. Sonra şöyle üç tane noodle aldım. Bunu da yine kızlarım seviyorlar. Hatta vallahi bana alıştırdılar. Ben bile seviyorum. Bazen böyle atıştırmalık böyle yemeği seviyorum şöyle. Sosunu az koyunca böyle tuzu falan var ya içinde, onları az koyunca güzel oluyor. Çok koyunca böyle ağır geliyor bana. Bir tane şöyle soğan aldım. Bir tane derken bir demet soğan. Şöyle iki tane bahçıvanın labnesini aldım yine. Yine kahvaltı için. Ve bir tane e, Vanish aldım. Leke çıkarıcım bitmişti. Normalde aspirin falan kullanıyordum ama o da sanırım artık ya ilk çıktığında çok güzeldi ama artık onun da şeyi çıktı ya da bilmiyorum, benim aldığım markayı değil. Ama işte Kos'ta bildiğimiz leke çıkarıcı, yıllardır kullandığımız bu her daim iyi yani. Onu aldım bu sefer.
Şöyle yine iki tane Migros'un havlusunu aldım. Çayın yanında şu <laughs> kraker bisküvileri seviyoruz. Yine iki tane bu e, kremalılardan aldım.
Kaymaklı.
Kaymaklı, evet kızım. Bir tane böyle e, cifni aldım yine Migros'un. Ve şöyle biraz salam kestirdim.
Ya salam.
Pınar'ın salamından. Dur anne. Ve hiç şunu çıkarmayacağım. Şöyle de bir paket yumurta aldım. Bir koli. Yine Migros'un. Orta boymuş bu. Medium'muş. Sonradan fark ettim ama vallahi hiç önemli değil. Her şekilde zaten yeniyor yani. Öbüründen üç tane kıracağımı bundan dört tane kırarım. Çok bir şey fark etmiyor. Şöyle ondan sonra A yüz bire uğradık. Ee, A yüz birden şunu hemen koyacağım buzluğa. Ee, bir tane şöyle çok canın şeyini aldım. Ispanağını aldım. O kadar güzel çıkıyor ki arkadaşlar, mutlaka deneyin. Ee, ben normalde böyle diyordum ki yani nasıl olabilir ki yani dondurulmuş ıspanak çamur gibi olur falan diye düşünüyordum. Hani e, çözüldüğünde falan ama hiç değil. İnanın zaten çözülmesine çok gerek kalmadan mesela diyelim ki işte kavurmasını ya da yemeğini yaparken hemen soğandan sonra bunu koyun direkt ya da işte yumurtalı yapacaksanız yine soğandan sonra direkt bunu koyun, kırın üzerine kavurduktan sonra hiç hiçbir şey olmuyor ve özellikle ben bunu börekler için kullanıyorum çünkü vallahi ne yalan söyleyeyim, al kızım şunu e, koy buzluğa. Vallahi üşeniyorum yani ıspanak yıkamaya çünkü kafa yok yani. Gerçekten normal insan üç dört kere yıkıyorsa ben iyice abartıyorum böyle, o da beni çok yoruyor yani, içim rahat etmiyor. Şöyle bir tane Tarabya'nın tost peynirini aldım. Bu da yine kahvaltı için. Sonra yine tostları sürmek için şöyle bir tane margarin aldım. Ve şurada bir tane maydanozum var. Ee, yarın kısır yapmayı düşünüyorum. Onun için aldım onu da. Ve asıl bakın gitme amacım şuydu. Şöyle göstereyim. Şu bakın Vip Ahmet'lerin böyle e, şeyleri var. Şöyle bakın duruyor. Aynı bu şekilde. Şöyle çevireyim. Şu şekilde bakın. E, askısı ve şu sepeti. E, bunlar yok tabii ki içinde. Askısı ve sepeti ayrı ayrı. Bir sepetini aldım böyle bir kutu içinde. Bir de böyle askısını aldım. Şöyle. Ama gelince tabii mutfağıma bir baktım ki dedim ki Duygu sen bunu niye aldın? Çünkü gerçekten mutfağımda bunu hani sergileyecek yer yok. Yani var ama o zaman tamamen tezgahımı boşaltmam gerekiyor. Çünkü tezgahın üzerinde zaten tost makinesi, kettle bir tarafta, e, çay, şeker e, kutuları var. Vallahi çok heveslenmiştim. Arkadaşlarım da falan görmüştüm. Böyle çok hoşuma gitmişti. Ama e, onların tezgahı daha boş. Yani benimkine göre benim tezgahın üstünde bir sürü şey olduğu için açıkçası bu sanırım geri iade edilecek. Yani bir hevesle aldım geldim baktım ama olmadı yani. Çok uygun olmayacak benim mutfağım için. Çok göz yoracak, çok kalabalık yapacak yani.
Öyle yani sanırım onu geri iade edeceğim gibi görünüyor. Hatta A yüz bir'de bir de böyle bir yine e, vlogger'da görmüştüm. Çok güzel böyle e, çiçeklik kasaları gibi böyle. E, böyle meyve sebze kasaları gibi olur ya ahşap böyle onun minyatürleri vardı şöyle. E, ne kadar diyeyim böyle ekmek sepeti kadar büyüklükte. Hatta ekmek sepeti bile olabilirdi. E, beyazı ve füme rengi vardı. Tam benim böyle mutfağıma birebir. Ondan istemiştim. O ocağın köşesine koyayım, yağlık ve tuzluk koyayım yanına diye. Ama onu da bulamadım. Hatta birkaç A yüz bir gezdik. Sırf onun için gezdim inanın. E, çünkü yok, başka bir yerde görmemiştim. Çok hoşuma gitmişti ama o meğer geçen hafta gelen bir ürünmüş. E, bulamadım yani. Bu da geçen haftadan kalmıştı. Şans eseri hatta dediğim gibi gezdim. E, bu şeyini askısını bir A yüz bir'den, o sepetini de bir A yüz bir'den buldum yani. Ama maalesef ki sanırım olmayacak. Yine bir bakacağım detaylı. Hani oradan bir şey kaldırabilir miyim ama hep de elimin altında kullandığım şeyler. Yani ne kaldırayım oradan? Toz sürekli kullanıyoruz, tost makinesi. Kettle zaten elim ayağım. Ee, çay, şeker zaten dediğim gibi başka yere koyma durumum yok. Orada benim kolayıma geliyor. Vallahi bilmiyorum artık. Bilemedim. Hayırlısı bakalım. Evet işte aldıklarım bugün de bu kadar. Şimdi hemen bir hızlıca, vallahi yemek de yapmadım bugün, böyle bunları hemen yıkayıp, vallahi bugün yemek de yapmadım.
Yıkayacağız.
Ee, hızlıca böyle bir e, artık böyle sucuklu yumurta mı yapalım?
Sucuklu yumurta. Evet.
Alya'dan aldığınız haberi. Öyle.
Ama siz sucuklu yumurtayı yiyin babamla.
Evet. Sen noodle ye.
Ee, evet ablam ben noodle.
Bunlar noodle yiyecekmiş. Böyle bir akşam kahvaltısı gibi hemen bir şeyler hazırlayacağım. Öyle yani bugün de böyle olsun diyelim. Evet bugünlük de bu kadar. Dediğim gibi e, bunlar da aldıklarım. Her zaman dediğim gibi yine yeniden diyorum ki Allah'ım sağlıkla bereketli yedirmeyi nasip etsin. Olmayanlara da çok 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 katlarını daha fazlasını da nasip etsin inşallah diyorum. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.